Sevgili dostlarım, merhabalar. Dersime hoş geldiniz. Eyüp Hoca ben. Kolaydan Zora Edebiyat Denemelerinin serisinin son videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Elbette deneme çözmeye devam edeceğiz ama bu serinin son denemesi bu. 5 deneme planlamıştık. Ocak ayında söz vermiştim size. 5. denemeyle birlikte bu seriyi tamamlıyoruz. Eğer dilerseniz ve hazırsanız soru çözümüne hemen başlayalım. Değerli dostlarım, PDF yine açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde yer alacak. Kaç net yaptığınızı yorumlara yazın lütfen. Merakla bekliyorum. Haydi başlayalım. Bu cümlede geçen yazının iplerini çekenin ben olmadığımı sözünün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlenin anlamı değişmez. Parçayı elbette okuyoruz ama sadece burayı yorumluyoruz, unutmayalım. Denemelerimi kaleme alırken bir yerde yazının iplerini çekenin ben olmadığımı, benim yerime deneme yapısına karışmış sözcüklerin karar verdiğini, buyruklar savurduğunu görürüm. Yani benden çıkıyor olay diyor. Her şeyin benim elimde olduğu, geçelim. Deneme yazmanın çok zor olduğu, geçelim. Yazının kontrolünün bende olmadığı, evet. Denemenin sözcüklerle yazıldığı, denemede sözcüklerin çok önemli bir yere sahip olduğu, evet, cevabımız Ceyhan. Peki devam edelim. Gelelim ikinci soruya. Bu sözlerle anlatılmak istenen bütün romanlar aslında bir yönüyle otobiyografidir. Yani yazarından izler taşır. Her roman yazarının yaşantısından izler taşır. Müthiş. Her roman yaşamın gerçeklerini anlatmalıdır. Geçelim. Her roman uzun emekler sonucu. Geçelim. Her roman insanlığın yeryüzü serüvenini ele alır. Geçelim. Otobiyografi nedir? Kendi hayatını anlatmak. Her roman yaşamın gerçekleriyle düşsel ögeleri harmanlar. Alakası yok düşsel ögeler falan. Geçelim. Evet, gelelim üçüncü soruya. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde koşula bağlılık söz konusudur? Gerçek yazarlar yazmayı bir tutku olarak görürler. Onlar ancak yazdıklarında rahat edebilirler. Bak, rahat etmelerinin koşulu ne? Yazmaları değil mi? Burada bir koşul gördük. Sait Faik bunu açıkça itiraf eden yazarlardandır. İşte böyle yazarlar edebiyat ve sanatın gelişmesine katkı sağlar. İki eser yazıp kabuğuna çekilen yazarların sanatın gelişimine katkısı olabilir. Evet, şunları geçelim. Cevabımız Bursa. Peki geliyorum dördüncü soruya. Evet. Altı çizili sözün bu cümleye kattığı anlam. Genç yazar yazmaya kalkışmanın bile medeni cesaret istediği bir coğrafyada oyun yazarlığına soyunmuş. Yani oyun yazarlığı yapma işine koyulmuş. Onun şimdiye dek başarılı olamadığı bir işi hatırlamıyorum. Ne de olsa kaç yıllık arkadaşıydı, ona mutlaka yardım etmeliydi. Ertesi gün başlayan arama kurtarma çalışmaları da sonuç vermedi. Olanakları sınırlı olduğu halde sokak çocuklarını kurtarma işine girişti. Bu işe soyundu. Evet. Hangi romana başlasa 5-10 sayfa okuduktan sonra bırakırdı onu. Geçelim. Evet. 5. soru. Bir paragraf sorusu.
Şöyle. Evet. Boş bırakılan yere ne gelecek? Bu sanatçının şiirlerinde hayatın yalınlığı, doğanın yalınlığını da kapsar. Şiirlerinde sürekli doğa görünümleriyle bu nedenle karşılaşırız. Yazdıklarıyla bizi doğaya götürür sanatçı. Kuşkusuz bu da hayattan ne anladığıyla ilgilidir. Doğayı kent insanı gibi hayatın dışında görmez. Aksine peki ne yapar? Tam tersini yapar değil mi? Doğayı hayat olarak anlar. Doğrusu da budur. Yerel çiçek adlarının, söyleyişlerin, sözcüklerin, atasözlerin, deyimlerin şiirin içinde sürekli yer bulması da bundandır. Çünkü doğa sonradan dahil olmuş olsa da insanla birlikte vardır. Hayatı doğanın içinde kabul eder. Müthiş. Derin doğa sevgisini işler dizelerinde. Ne yapar? Bir dakika. Hayatın dışında görmez, aksine derin doğa sevgisini işler dizelerinde. Evet, bu da oluyor ama hayatı doğanın içinde kabul eder, doğayı hayat olarak anlar. Bu daha yakın. Doğa betimlemeleriyle süsler şiirini. Zaten B ile C aynı olmuş oldu. Kalabalık kentlerden kaçıp doğaya sığınır. Gerçek yaşamı incelikleriyle taşır dizelerine geçelim. Cevabımız Adana. Peki geliyorum 6. soruya. Evet. Karagöz oyunuyla ilgili numaralanmış bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Diğer ismi Hayali Zil'dir. Doğru. Sadece Ramazan ayında oynanır. Hayır. Genellikle Ramazan ayında. 5 bölümden oluşur. Hayır. Giriş, muhavere, fasıl, bitiş değil mi? 4 bölüm vardı. Geçelim. Dolayısıyla cevap Adana. Peki devam. 7. soru. Hangisi 18. yüzyıl Türk Edebiyatı'nın özelliklerinden biri değildir? Halk şiiri ile klasik şiir yani divan şiiri arasındaki yakınlaşma bu asırda da devam etmiştir. Evet. Nedim ve Şeyh Galip'e rağmen klasik edebiyatta bir gerileme başlamıştır. Evet, 18. yüzyıldan sonra gerilemeye başlıyor. İran şiirinden Tuyu gibi yeni nazım biçimleri alınmıştır. Oysa Tuyu başındaki T'den hatırlıyoruz. Türklere aittir. Evet. Halk şairlerinin şiirleri sadece sözlü gelenekte kalmamış, cönkler de yazılmaya ve mecmualarda yayımlanmaya başlanmıştır. Halk şiirinde Erzurumlu İbrahim Hakkı, Levni, Aşık Deruni dönemin en önemli temsilcileridir. Evet, cevabımız Ceyhan. Peki geliyorum 8. soruya. Evet. Hangisi söylenemez? Kafiye düzeni. Evet, canıma, kanıma, yanıma, cananıma. Müthiş. Şiirin teması ayrılık. Geçti cananın firakı canıma, tiri cevri girdi kanıma. Naleden bir kimse gelmez yanıma, söyle ey badı sabah cananıma. Evet, evet doğrudur. Nazım şekli müstezat. Şuradaki tezattan hatırlayın demiştim. Müstezat nasıl oluşur? Bir uzun, bir kısa. Bir uzun, bir kısa. Burada öyle bir durum var mı? Yok. Nazım şekli müstezat değil. Peki hocam nazım şekli ne? A, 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 A. Murabba. Murat 124'ten hatırlayın demiştim. Murat 124. 4 teker birbirini takip eder. Bak 4 teker birbirini takip ediyor. Bu bir murabba örneğidir. Nazım birimi dörtlük. Tabii ki. Lirik şiirden alınmıştır. Tabii ki. Evet, cevabımız Ceyhan. Peki geliyorum 9. soruya.
Evet, sanırım tamam. Sözü edilen şair ilk şiirlerini heceyle yazdı ama içerik bakımından diğer hececi şairlerden uzaktı. Toplumsal içerikli şiir kurdu. Moskova'da bulunduğu yıllarda özellikle gelecekçiliğin önemli isimlerinden Mayakovski'nin etkisiyle, daha ne desin bak eser de verdi. 835 satır, Memleketinden İnsan Manzaraları, evet Nazım Hikmet Ran. Peki devam. 10. soru. Hangisi divan şiirinin belirleyici özelliklerinden biri değildir? Nazım birimi olarak genellikle beyit ve bent kullanılması, konular genellikle gerçek hayattan, toplum yaşamından alınmıştır. Tam tersi. Aşk, sevgili, kadın değil mi? Bu konular işleniyor. Süslü sanatlı Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalarla yüklü ağır bir dil kullanılması, göz için uyak anlayışı, Arap ve Fars edebiyatından alınan türler yanında Türk edebiyatına özgü türler, şarkı, tuyu değil mi? Evet, cevabımız Bursa. Peki geliyorum 11. soruya. Tiyatro ile ilgili hangisi yanlıştır? Bayan oyuncuya aktör denmez değil mi? <laughs> Denmez. Hadi bunun cevabını yazın yorumlara. Oyuncuların üstlendikleri göreve rol denir. Oyunun ana bölümlerinden her birine sahne denir. Harekete ve konuşmaya dayalı bir sanat dalıdır. Seyirciyle karşılaşmadan önce yapılan çalışmaya prova denir. Doğru. Peki geliyorum 12. soruya. Evet. Sözü edilen sanatçı halk için yazdığı romanlarını Server Bedi adıyla yayımlamış. 80 kadar olan bu eserleri arasında Cumba'dan Rumba'ya romanıyla Cingöz Recai Polis Hikayeleri dizisi en ünlüleridir. Bak bir sürü eser verdi Server Bedi değil mi? Böyle para kazanmak için yazdığı eserlerde bu lakabı kullanıyordu. Kimdi o? Ömrü safalet içinde geçen Peyami Safa. Evet, gelelim 13. soruya. Evet. Sözü edilen sanatçı sokağı edebiyata aktaran bir sanatçı olarak bilinir. Romanlarında İstanbul'un günlük yaşamını temel alarak işledi. Çok geniş bir yelpazeye yayılan her sınıftan, her meslekten, her yaş ve cinsiyetten roman kişileri dönemsel özellikleri yansıtarak farklı davranış, düşünce ve duyuş ve durumları yapıtlarında sergilediler. Başlangıçta realist, giderek naturalist bir tutumla en çok sakatlıklara ve gülünçlüklere, zaaflara, sosyal dengesizliklere dikkat çekti. Usta diyalogları, sade dili, canlı anlatımıyla herkesin kolayca okuyup anlayabileceği romanlar yazdı. Hayatını yazarak kazandı. Popüler edebiyatın en başarılı temsilcileri sayılan sanatçı roman, öykü, oyun türlerinde 54 yapıt verdi. Kimdir bu? Hüseyin Rahmi Gripinal. Gripinal ne için? Sokağın dertleri için değil mi? Evet, cevabımız Adana. Peki gelelim 14. soruya.
Sözü edilen sanatçı. Bakalım, kendini neredeyse bütünüyle öyküye veren ve yazar denizi, ekmekçileri, çocukları, yoksullukları, işsizleri, balıkçıları yalın ve şiirsel bir dille anlatarak Türk edebiyatına yeni bir öykü anlayışı getirmiştir. Asıl ürününü konularını Burgaz Adası'ndan ve çevresinden aldığı Rum balıkçıları, deniz, deniz kuşlarını, balıkları, doğayı konu edinen Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Son Kuşlar, Kumpanya, Havuzbaşı, evet daha ne desin be abi? Cevabımız ne olacak? Abası yanık. Evet. Peki geliyorum 15. soruya. Boş bırakılan yere. Klasik şiirin en önemli temsilcilerinden sayılan Kütahyalı'dır. Tamam. Hemşeri sayılırız. Aşk, <laughs> eğlence, tarih ve tabiat konulu şiirler yazan şair güzel sanat eserleri meydana getirmiştir. 14. asrın öne çıkan şairlerindendir. Cemşid-i Hurşit, İskender Name, İskender. Evet, midesine düşkün birini arayacağız dostlar. Ah Medi, Medi, mide, mide, İskender, İskender yiyor. Kimle? Cemşit ve Hurşit'i yanına alarak. Cevabımız Ceyhan. Peki gelelim 16. soruya. Servet Fünun sanatçılarının Türk şiirine getirdiği yenilikler arasında yer almaz. Aşk, üzüntü, tabiat güzellikleri, karamsarlık, şahsi hayaller ve melankoli gibi bireysel temalar işlenmiş, divan edebiyatından alınan müstezat serbest hale getirilmiş, edebiyatımda ilk kez sone nazım şekli kullanılmış, aruz vezinleri ilk kez müzikal açıdan değerlendirilmiş, kafiye göz içindir görüşü savunulmuş. Hayır, bu kafiye göz içindir sadece divan edebiyatı geleneğinde var dostlar. Onun dışında halk edebiyatı, Tanzimat, Servet Fünun, Fecrati hepsinde kafiye kulak içindir, unutmayın. Peki devam edelim 17. soru. Namık Kemal ile ilgili bir yanlışlık arayacağız. Yapıtlarında çoğunlukla toplumsal konuları, vatan, millet, hürriyet kavramlarını işler. Edebiyatımızda ilk edebi roman olan İntibah'ı yazmıştır. Doğu ve Batı kültürü arasında bocalamış yapıtlarında birbiriyle çelişen düşüncelere yer vermiştir. Hayır efendim, o Ziya Paşa'dır. Gülnihal adlı oyununda baskıya ve zulme karşı duyduğu tepkiyi dramatik bir biçimde dile getirir. Celaleddin Harzemşah adlı oyununu oynanmak için değil okunmak için yazmıştır. Doğru. Peki 18. soru. Hangisinde belirtilen özellikle birlikte verildiği akımla ilgili değildir? Yapıtlarda duygu ve hayaller yerine toplum ve insan gerçeklerine yer verme, realizm doğru. Konuya değil onun işleniş biçimine önem verme, klasizm doğru. Güzelliğin anlam açıklığında olduğuna inanma, sembolizm yanlış, sembolizm kapalılığı savunur değil mi? Evet. Sosyal çevrenin insan üzerinde yaptığı etkileri derinlemesine araştırma, naturalizm, naturalizmde bir de ne var? Genetik yapı. Bilinçaltını akıl ve mantıktan üstün tutma, sürrealizm doğrudur. Peki geliyorum 19. soruya.
Boş bırakılan yere. Osmanlı'nın yükselme döneminde 16. yüzyılda İstanbul'da yaşamış olan kaside ve gazelin en güzel örneklerini vermiş. Şiirlerinde din dışı konuları işlemiştir. Dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine Kanuni Mersiyesini yazan kimdir? Evet, Baki'dir. Peki, geliyorum 20. soruya. Haydi devam. Hangisi söylenemez? Kim için? Şinasi için. Romanlarını halk için yazmıştır. Evet, halk için yazma var ama roman bu adamda yok. İçinde bir olmayanları belirleyelim. Şiirlerini konu bütünlüğüne önem vermiştir şiirlerinde. Doğru. La Fontaine'den çeviriler yapmıştır. Doğru. İlk atasözleri kitabını yazmıştır. Doğru. Basiret gazetesini Agah Efendi ile birlikte hayır efendim tercüman ahvaldir. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez değil mi? 1 ve 5. Cevabımız Bursa. Peki geliyorum 21. soruya. Evet, sözü edilen sanatçı. Şiirlerinde Yunus Emre'den Dertli'ye kadar halk ve tekke şairlerinin kullanıldığı canlı dil ve hece veznini örnek almıştır. Bu yüzden halk ve gençler üzerinde etkisi büyük olmuş. 1914'ten sonra yetişen beş hececiler de az çok onu takip etmiştir. Çocukluğundan beri başına gelenler ve bilhassa gurbette geçen acı yılların tortusu çoğu şiirlerinde bezginlik, hüzün ve kötümserlik halinde sinmiştir. Her zaman içli ve ilhamcı şiire meylettiği için bilgiçliğe sapmamış, didaktik şiiri benimsememiştir. En çok koşma nazım şeklini kullanmıştır. Şiirlerini yuh be kardeşim en sonunda vermiş. Serabı ömrüm. Evet, kimdir o? Rıza Tevfik Bölükbaşı. Peki geliyorum 22. soruya. Haydi devam. Evet, kimdir? En ünlü eseri Muharrir Buya. Muharrir Buya. Kimindir bu eser? Evet, Ahmet Rasim değil mi? Cevabımız Bursa. Peki devam edelim. 23. soru. Evet, sanatçı kimdir? Yazmaya şiirle başladı. Aruzu ustaca kullandığı şiirlerinde ulusal duygulara yer verdi. Bu şiirleri çeşitli dergilerde yayımladı. Milli edebiyat akımının değerlerini benimsese de bu akımın içinde yer almadı. Mehmet Akif'le tanıştıktan sonra sanatı ve düşünceleri değişim gösterdi. Şiirin yanında 3 İstanbul romanını yazdı. Kimindir 3 İstanbul? Mithat Cemal Kuntay. Değil mi? Evet. Haydi son soru gençler. Söz sanatı arıyoruz. Mezarda ölü gibi yalnız kaldım odamda. Yanan alnım duvarda. Sönen gözlerim camda. Yanan alnım duvarda. Duvarda yanan ne olabilir? Bir resim çerçevesi olabilir değil mi? Yani benzetileni vermemiş. Sönen gözlerim, gözler sönmez. Sönen nedir? Ateş söner. Yine benzetilen verilmemiş. İkisinde de ne var dostlar? Kapalı istiare. Evet, cevabımız Adana. Evet değerli dostlarım, en güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.